Evet, herkese yeniden merhaba. Hukuk Öğretir'e, hukuk öğrenmeye hoş geldin. Öncelikle bu videoyu izlemeye başladıysan demek ki bu sınavı gerçek manada istiyorsun. Ertelemeleri artık bir kenarda bıraktıktan sonra hocam ben bu sınavı kazanmak istiyorum. A'dan Z'ye seninle yol almak istiyorum. 2024 kaymakamlık sınavının canını nasıl okuyabilirim? Ben o makama değer katmak istiyorum. O makam bana değer katmasın diyorsan ve ben bu sınavın 2024 yılı benim yılım olacak ve ben bu sınavın canını okumak istiyorum diyorsan doğru yerdesin. Gel biraz bu sınav üzerine konuşalım. Arkadaşlar 2023 yılını artık geride bıraktık ve pazar yarın 3 Aralık, bugün 2 Aralık arkadaşlar. Yarın 3 Aralık'ta kaymakamlık sınavı yapılacak ve 2023 kaymakamlığını geride bırakmış olacağız. Biz bu videoyu 2022 yılında buna benzer videolar da çektik. 2021 yılında buna benzer videolar da çektik. Hep hedefimiz şu oldu. Arkadaşlar 2020 2022 olarak düşünelim bu yılı. Arkadaşlar 2023 yılında sınav yapılacak mı? Nasıl olacak? Tarihi ne olacak? Alım koşulları ne olacak? Kaç kişi alınacak? Vesaireler gibi. Bunları tartışmaktansa hedefine odaklanarak üstüne düşen vazifeyi sen en iyi şekilde yerine getir. Sınav ilanı da gelir, alım sayısı da belli olur, tarihleri de belli olur. O sınavında gider canına okursun dedik. 2022 yılında ilk adımı attık ve ders çalışma programı belirlendi. Programlar hazırladık, strateji takvimleri hazırladık, zinciri kırpma 40 günlük projeler hazırladık ve 40 sabah erken kalk projesiyle birlikte dolu dizgin 2023 dönemini dolu dizgin bir şekilde çok iyi bir şekilde yönettik. Siz de muhteşem bir performans göstererek bu sürecin adam akıllı bir şekilde üstesinden geldiniz. Şimdi 2022 yılında bu videoyu buna benzer videolar çektiğimde hep 2023 hayalini kurduk. Sınav bazlı, ilan bazlı, alım bazlı gitmedik. İlan geldi denildi, ertelendi denildi, arkasından ilan geldi, arkasından sınav tarihi ertelenir, daha tarih netleşmedi denildi ve o gün geldi çattı. Yarın 3 Aralık ve bu sınav gerçekleşecek. Şimdi hangi yıldayız? 2023 yılındayız. 2023 yılından hangi günün hayalini kuruyoruz? 2024 yılının hayalini kuruyoruz. İşte biz geleceğimizi bugünden planlıyoruz. Geleceğimize şekil vermek istiyorsak bugünümüze şekil vererek geleceği de şekillendirmiş oluyoruz. İşte biz bu düşüncelerle, bu düsturla hareket ediyor. Yol haritasını buna göre belirliyoruz. 2024 kaymakamlık yılının ilk adımını bugün itibariyle atmış bulunmaktayız. Ne yapacağız bugünden itibaren? Çıktım ekrandan.
Şimdi arkadaşlar 2024 yılı için daha önceden de hazırladığımız 2024 yılı içinde güncelleme yaptığımız 2023 yılındaki kaymakamlık sınavında, yani yarın yapılacak kaymakamlık sınavındaki soru dağılımına göre de takvimi güncelleştirmiş bulunmaktayız. Şimdi arkadaşlar hedefimiz 2024 yılında sınav ne zaman yapılır, tarihi ne olur vesairelere takılmadan biz eğer gönlümüzde bir kaymakamlık hedefi varsa bugünden itibaren yola çıkmak için bu takvimi hazırladık. Şimdi arkadaşlar 2024 yılında benim senden istediğim, eğer ilk defa, yani hocam yani süreci ilk defa başlatıyorum, bugün itibariyle başlatıyorum ve daha önce bir ders çalışma alışkanlığım yoktu diyorsan rutin bir şekilde günde 2,5-3 saat ders çalışmayla başlamanı istiyorum. Haftalık 15 dakika arttırmanı istiyorum. Yani ilk hafta 3 saat çalıştıysan, 3 saat çalıştıysan ikinci hafta 3 saat 15 dakika, üçüncü hafta 3 saat 30 dakika, dördüncü hafta 3 saat 45 dakika, beşinci hafta 4 saat çalışmanı istiyorum. Yine aynı şekilde 15 dakika arttıra arttıra yaklaşık arkadaşlar 3 ay gibi bir sürede çalışma saatlerini önce 4'e, sonra 5'e, sonra 6'ya kadar çıkarmış olacaksın. Peki hocam burada ne yapıyoruz? Burada zincir yapıyoruz. Yani bir zinciri oluşturduktan sonra her gün hayalimiz için bir adım atmış olacağız. Yani Görev Kaymakamlık kitabından bir mevzuat okuyabilirsin. Kamp kitaplarından bir bölüm bitirebilirsin. Videolardan birer video izleyebilirsin. Her gün zinciri kırmadan ilerlemeni istiyorum. Yani ne kadar bakın evli oluyor olabilirsin, nişanlısındır, bir sosyal hayatın vardır, bir yerde çalışıyorsundur, çocuklar vardır, iş yoğunluğu, eş yoğunluğu, aile yönetmek, ev hanımı olmak veya bir yerde çalışıyor olmak, bunlar ciddi şekilde senin vaktini alıyordur ve gününü dolduruyordur. Ama içinde, gönlünde yatan bir kaymakamlık hayali vardır. Hep ertelemişsindir. Adam akıllı bir şekilde şu süreci başlatmamışsındır. Hep bir kaymakamlık hayali vardır. İşte bu videoyu senin için hazırladım. Küçük küçük adımlarla da olsa başla. Bak zor olup olmadığını ilerleyen süreçte göreceksin. Elbette ki süreç seni biraz yoracak, yıpratacak. Ben sana böyle güllerle çevrili bir yol, çimenler, aşağıda çakıl taşı yok, yokuş aşağı bir yol, sakın yukarıya tırmanma yok, yok. Öyle bir şey yok. Gül varsa dikeni de var. Yol varsa çakıl taşı da var, balçığı da var, yağmuru da var, sıcağı da var. Yorulacaksın, alın teri dökeceksin. Ama ben sana şunu söylemek istiyorum. Bu süreci sana inanılmaz şekilde kolaylaştırdık. Her süreci adım adım planladık. Yeter ki senden tek istediğim ilk adımı atabilmen. Hayallerin için değmez mi ya?
Keşkeler sığınağından artık çık, konfor alanını terk et. Günde sadece bir video izleyerek başla. İkincisi de gelecektir, üçüncüsü de gelecektir, dördüncüsü de gelecektir. Yeter ki o ilk adımı at. Yeter ki o play tuşuna bir bas. Bak neler olacak neler. Şimdi arkadaşlar zinciri kırmadan ilerlemeni istiyoruz. Her gün bir video bile izlesen ben bugün hayalim için bir şey yaptım diyeceksin. Bir yıldızı koyacaksın. Bir video izledim, bir yıldızı koydum. Bir video izledim, bir yıldızı koydun. Bu şekilde zinciri kırmadan 40 gün boyunca hareket etmiş olacaksın. Hocam bu takvimi nereden edinebiliriz? Ücretsiz olarak arkadaşlar sitemizdeki WhatsApp numarası hukuköğretir.com'daki WhatsApp numarasına mesaj attığında PDF olarak sana gönderecekler. Sen de bunu defalarca çıktı alıp bu zinciri kırma takvimini tekrar tekrar yapmış olacaksın. Peki hocam biz bu takvimi takip ederken sıralama ne olmalı? Yani derslere, kaymakamlık sınavı için derslere hangi projeyle, yani hangi sıralamayla çalışmalıyım diyorsan bakın şimdi biz burada ilk defa bizimle yol alacak arkadaşlarımıza ne diyoruz? Anayasa hukuku videolarıyla başlıyorsun. Video eğitimini kamp kitabıyla birlikte tamamlıyorsun. Bakın şöyle bir kamp kitabı hazırladım. YouTube'da videoları eksiksiz bir şekilde yayınladık. O videoları bu kitaptan takip edeceksin. Arkasından video soru bankasını çözeceksin. Arkasından da Hukuk Öğretir Soru Bankası kitabındaki anayasa hukuku sorularını çözeceksin. Hocam anayasayı bitirdik. Ardından ne yapacaksın? İdare hukuku kamp videolarını bitireceksin. Hocam bu kamp videoları nerede? YouTube Hukuk Öğretir kanalında yayınladık ücretsiz bir şekilde. Bu videoları izlerken bu kitabı takip edeceksin. Yine arkasından ne yapacaksın? Hukuk Öğretir Soru Bankası kitabını çözeceksin. Yani sana tüm süreci adım adım planlamış olduk. Şimdi işte bu planlamayı anlattığımız bir yol haritası var. Yani başta tamamlanacak dersler, arkasından da tamamlanan dersleri net olarak görüyorsun. Hangi sıralamayla çalışmak gerektiğinde burada tek tek bahsetmiş oluyorum sana bu programda. Yani masanın bir köşesine talibi. Eğer bu işi ciddi anlamda masaya yatırıp bir defa gireceğim hocam veya da daha önceler girdim ama seninle ilk defa hazırlanacağım ve bu sınavın da canlı adam akıllı bir şekilde okumak istiyorum diyorsan haydi gel şu işi ciddi anlamda ele alalım. Nasıl bitireceğimiz, hangi derslerin canlı okuyacağımızı net olarak görelim. Şimdi arkadaşlar devam ediyorum. Peki hocam sen iyi, hoş, güzel söylüyorsun da ben bu çalışacağım dersler nelerdir? Hangi dersten kaç soru gelmektedir? Bunları da tek tek bize söyler misin? Elbette ki. Şimdi arkadaşlar Türkçeden 18 soru geliyor. İnkılap tarihinden 8 soru geliyor. İnkılap tarihi için bir tarih soru bankası kitabımız var arkadaşlar. Zaten Kaymakamlık 2024 Kaymakamlık kitap setinin içerisinde Kaymakamlık video setinin içerisinde hem bu videolar hepsi içerisinde var bu setin, hem de kitaplar bu setin içerisinde mevcuttur. Yani burada tarihi Safiye hocamız baştan sona kadar anlatıyor, video sorularını çözüyor. Arkasından da Tarih Soru Bankası kitabında senin bitirmeni istiyor. Yani dolu dolu bir dönem seni bekliyor. Hocam 10 soru insan hakları hukukundan geliyor. 10 soru. Hocam insan hakları hukuku için bir kamp kitabı hazırladık. İnsan hakları hukuku kamp kitabı. Hocam yeter mi? Yetmez. Aynı zamanda kitabı baştan sona kadar bir eğitim paketi olarak, zaten bu kaymakamlık setinin içerisinde bu paket var. Bir eğitim paketi olarak kitabın da tamamını videoda anlattık. Başka video soru bankasında çözdük. Yani kaymakamlıkta baştan sona kadar insan hakları hukukunu canla çok rahat bir şekilde okuyabileceksin. Peki geldik Türkiye'nin sosyoekonomik yapısına. Türkiye'nin sosyoekonomik yapısında yine hocamız baştan sona kadar anlattı. Ekonomik verileri de verdi. Mesela 2023 için konuşalım. 2023 için arkadaşlar tüm yani sınava bir hafta kala en güncel verileri de bu eğitim paketine ekledik. 2024 yılı için de böyle olacak. En son güncel verileri de 2024 eğitim paketinin içerisine yüklemiş olacağız. Sen yeter ki çalışma kararı al. Peki devam ediyorum. Anayasa hukukundan 14 soru geliyor. Biraz önce göstermiştim arkadaşlar. Bu kitabı bitireceksin. Hukuk Öğretisi Soru Bankası kitabını bitireceksin. Bir de mevzuat kitapları var. Şimdi onları da göstereceğim. Mahalli idarelerden 10 soru geliyor. Türkiye'nin idari yapısından 16 soru geliyor. İdare hukukundan 20 soru geliyor. Yani 70 sorunun 60 sorusu anayasa hukuku, idare hukuku, mahalli idare ve Türkiye'nin idari yapısından gelmektedir. Kaç soru geliyor hocam? 60 soru geliyor. Yani bu 60 soru sana sınavı kaybetmeni de sağlayabilir, sebep olabilir. Sınavı kazanmanı da sağlayabilir. Biz sınavı kazanmandan yanayız. Yani 60 soruda 58-57 bandında kalmanı istiyoruz. Şimdi hocam bunun için ne yapacağız? Birincisi Anayasa hukuku kamp kitabı bitecek. İkincisi İdare hukuku kamp kitabı bitirecek. 60 soru için reçete. Peki devam ediyorum. Hukuk Öğretir Soru Bankası kitabı arkadaşlar kalın bir kitaptır. Hatta sayfa sayısını size söyleyeyim. 615 sayfa. Hukuk Öğretir Soru Bankası kitabı bitecek. Hep 2024 baskılardır. 10. baskısıdır. Peki devam ediyorum. Görev Kaymakamlık 4. baskı arkadaşlar. Görev Kaymakamlık Mevzuat kitabı. Burada anayasa hukuku ile ilgili mevzuatlar, idare hukuku ile ilgili mevzuatlar, mahalli idareler, Türkiye'nin idari yapısı ile ilgili mevzuatların tamamı yer alıyor. Yani sınavda alnın akıyla mevzuatların canla okuyabilirsin. Yani 60 sorunun bir kısmı anayasa hukuku kamp kitabından, bir kısmı idare hukuku kamp kitabından, bir kısmı ise arkadaşlar görev kaymakamlık mevzuat kitabından gelmektedir. 3 cilt seni bekliyor.
Zaten bu programda senden istediğim bir şey de arkadaşlar, düzenli bir şekilde 2024 kaymakamlığı için günde 20 sayfa mevzuat okuya. 1200-1400 sayfadan ortalama 1400 sayfadan bahsettiğimiz 3 ciltlik bir kitap. Günde 20 sayfa okumanı istiyorum. Bakın ilk etaplarda 20 sayfa sizi yormaz. 10 sayfayla da başlayabilirsin. Ama hep şuna vurgu yapıyorum. İlk adımı atmak o kadar önemli ki. 20 sayfayla başlarsın veya 10 sayfayla başlarsın. Bir hafta sonra 10 sayfayı 15 sayfaya çıkartırsın. 20 sayfayı 25 sayfaya çıkartırsın. Sınav yaklaştıkça birkaç ay itibaren, yani 60 gün, 70, 83 ayı tamamladığında artık mevzuat sayısını çok rahat bir şekilde okumayı 70 sayfalara, 80 sayfalara kadar çıkartabilirsin. 2023 kaymakamlıkta biz öğrencilerimize 60 günlük programda hep hedefimiz neydi? 40 sayfalık mevzuat okumaydı. Sınav yaklaştıkça mevzuat okuma sayfa sayısını 50 sayfaya, 60 sayfaya kadar çıkardık. 2024 için ideal sayfa sayısı 20 sayfa minimum okumanı istiyorum. Hocam mevzuatları okuduk. Buraya kadar herhangi bir problem yok. Bir de ne var arkadaşlar? Bakın arkadaşlar, 2024 yılına özel hazırladığımız tamamen güncel kaynaklardır bunlar. Görev Kaymakamlık Mevzuat Soru Bankası'nı bitirmeni istiyorum. Yani bu kitap da 3 cilt arkadaşlar. Toplamda 11 adet dolu dolu kitap seni bekliyor. Hatta şu mevzuat kitabından bir detay vermek istiyorum. Mevzuat kitabı 3 cilt. Hangi ciltler hocam? Anayasa hukuku, İdare hukuku, Türkiye'nin mahalli idareleri ve Türkiye'nin idari yapısı. Aynı sıralamayla arkadaşlar Soru Bankası kitabında da Anayasa hukuku, İdare hukuku, Türkiye'de mahalli idare ve Türkiye'nin idari yapısı. Yani bir bölüm mevzuat okuması yaptığında aynı bölümün sorularını çözebileceksin. Görev Kaymakamlık Yeşil Kitap'tan bir bölümden mevzuat okuması yapacaksın. Diğer bölümden de ne yapacaksın? Hemen Soru Bankası kitabından da aynı bölümün sorularını çözmüş olacaksın. Kitap toplamda arkadaşlar 11 set. Bu kitap sana gönderilecektir. 2024 Kaymakamlık kitap setinde toplamda 11 adet kitap. Yine bunları da dediğim gibi arkadaşlar ne? Video eğitim paketi içerisinde konu anlatımları da mevcuttur. Görev kaymakam, insan hakları mevcut, anayasası, idaresi mevcut, tedrisatı, tarihi, video soru bankaları mevcuttur. Görev Kaymakamlık kitabının mevzuat okumaları, yükü, yükümlülüğü, sorumluluğu sendedir. Ne dedik? Günde minimum 20 sayfa. Hadi ilk etapta 10 sayfaya da indirebilirsin. Zaten kitap kendi içerisinde işte şekiller, şemalar, kodlamalarla okumanı da ilerlemeni de çok rahat bir şekilde yapmanı sağlayacaktır. Evet. Hocam ben gemileri yaktım.
Bugünkü ben 5 yıl önceki aldığım kararla nasıl şekillendiyse yarınki ben bugünkü alacağım kararla şekillenecek. Yola çıkmaya hazırım. Adam akıllı bir şekilde yol almak istiyorum. Haydi gel 2024 kaymakamlık sınavını ama lakin fakatları bir kenarda bırakarak şu sınavın canına okumak için ilk adımı atalım. Yarınımızı bugünümüzden planlayalım. Biz hazırız. Kaynaklar hazır. Video eğitim paketleri hazır. Sistem hazır. YouTube Hukuk Öğretir kanalı hazır. Tüm ekip hazır. Seni bekliyoruz. Kendine iyi bak. Hoş ol. Hoşça kal.